Her kişinin kabrinin ayrı olması esastır. Zaruret halinde önceden vefat eden bir kimsenin belirli bir sürede geçmesi gerekir. Yani vefat eden kişinin artık kemiklerine varıncaya kadar pek çok vücudun uzuvlarının çürümüş olması gerekir. Bu şartlarda onun üzerine defnedilebiliyor. Yani diyelim ki bir ay, iki ay önce vefat etmiş bir kimsenin üzerine bir başkasını defnetmek bu uygun değil. İklim şartlarına göre, ülkelere göre değişebiliyor bu. Yani şundan emin olmak lazım. Vefat eden kişinin pek çok uzvu çürümüş, bir kemikleri kalmış belki. Bunun üzerine de zaruret halinde tekrar ediyoruz, defnedilebiliyor. Ama her kimsenin, her kişinin kabrinin ayrı ayrı olması en güzeli. Vefat eden bir kimsenin 7. 40. 50. günü diye böyle bir merasim yapma diye bir şey yok. Hatta alimlerimiz dini bir görevmiş gibi kabul ederek yapılmasının sevap yerine kişiyi günaha bile sokabileceğini bildirmişlerdir. Vefat eden kişinin yakınları diledikleri zaman imkanları ölçüsünde vefat eden yakınları için yemek verebilirler, efendim işte kendileri okuyabilirler, hayır hasenat yaparlar, fakir fukara bir şeyler verebilirler ama illa 7. gün olacak, 40. gün ya da 52. gün olacak diye yapılması uygun değil. Böyle bir şey dinimize göre de doğru değil. Bunu yapmamak lazım. Ölüm haktır, Allah'ın emridir. Hepimiz bu dünyada yolcuyuz, misafiriz ama ölüm de bir mutlak bir gerçektir. Yakınlarımızdan birisi vefat ettiği zaman üzülmemek elde değildir. Gözlerimizden yaşlar damlayabilir, üzülebiliriz, ağlayabiliriz. Ancak bağıra bağıra yas etmek, saçını başını yolmak, kendisini yerlere atmak kesinlikle doğru değil. Hatta bazı kaynaklarda bu şekilde ağlayan bir kimsenin o sevdiği için ağlıyor ama sevdiğinin de ruhunu sıkıntıya düşüreceği de bilgiler var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oğlu İbrahim'in vefat ettiğinde Medine'de kendi elleriyle kabre koyduğunda mübarek gözlerinden yaşlar akmış. Yanındaki sahabeler soruyorlar, ya Resulallah siz de mi ağlıyorsunuz diye. Efendimiz buyurmuş, bu şefkatin, merhametin, baba olmanın bir gereğidir. Bunda bir sakınca yoktur. Yanlış olan bağıra bağıra yas ederek, efendim saçını başını yolarak ya da kendisini yerlere atarak, yani Allah korusun isyan derecesini vardıran bir uygulamanın doğru olmadığı, haram olduğunu Peygamberimiz bildirmiştir Aleyhisselatü Vesselam.
Bu konuda İslam alimleri farklı görüşler ortaya koymuşlar. Demişler ki vefat eden kişinin yakınları eğer durumları iyi ise tutamadığı oruçlarını, kılamadığı namazlarını, efendim işte bir yemin kefareti, bir oruç kefareti hesaplayarak bunu hesaplayıp ama usulüne uygun olarak hesaplayıp fakir fukarayı verirlerse umulur ki Allahü Teala o fakir fukaranın sevincinden dolayı o kulunu affedebilir. Tabi bizim dışımızda Rabbimizin bu takdirine bağlı. Ama asıl olan kişinin sağlığındayken kılamadığı namazlarını, namazı kazayı bırakmamak için zaten bütün kolaylıklar gösterilmiş. Namazı vaktinde kılacak. Kılamadıysa hiç bekletmeden hemen kaza edecek. Oruç tutamadıysa aynı şekilde efendim orucunu kaza edecek. Zaten tutamıyorsa fidye verecek. Yani herhangi bir özürden dolayı geçerli bir sebepten de oruç tutamıyorsa kişi kendisi fidyesini verecek. Veremiyorsa zaten yapılacak bir şey yok. Yani işi geriye bırakmak doğru değil. Çünkü bu konuda alimlerimizin iyi niyetle bazı görüşlerini kötüye kullanan insanların olduğunu biliyoruz. Normal şartlar hesaplandığı zaman kişi diyelim ki 50 yaşından sonra namaza başlamış, ergenlik çağı çıkarılıyor. Burada bir hesaplama yapıldığı zaman ciddi rakamlar oluyor. Bu rakamlar da geride kalanı yoksa bu sefer bazı kişiler bunları kötüye kullanmışlar. Ne kadar param var şu kadar kendi aralarını çevirerek o rakamı ulaştırmışlar. Bunu da paylaşmışlar. Bu doğru değil. Allah hiç kimseye gücünün yetmediği bir şey yüklemiş değil. Asıl olan kişinin sağlığındayken orucunu tutması, namazını kılması, varsa oruç kefareti ya da efendim işte yemin kefareti bunları ödemesi doğrudur. Ve bunun dışında uygulamalar pek uygun değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen bir bilgi var. Bir defasında Medine-i Münevvere'de Cennetül Baki mezarlığından yanından geçerken sahabeden bazılarıyla vefat eden bir kimsenin kabir azabı çektiği Efendimiz'e bildirilmiş, gösterilmiş. Peygamberimiz üzülüyor ve orada yaş bir ağacın dalını kopararak kabrin üzerine koyuyor. Soruyorlar, ya Resulallah neden bunu yaptınız diye. Peygamberimiz buyuruyor ki, kardeşiniz azap çekerken gösterildi bana. Umulur ki bu ağacın, bu dalın kuruyuncaya kadar kabir azabı hafifler. Bu da tabi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ayetlerde işte yerlerde ve göklerde her şey Allah'ı tesbih eder buyuruyor. O yeşil dal Allah'ı tesbih ettiğince altında bulunan o azap çeken umulur ki o Müslümanın azap hafifler diye Efendimiz böyle bir iyi niyette yapmış. Bazı yerlerde mesela kabirlere kamyonlarla getiriyorlar. Kabirlerin üzerine koyuyorlar veyahut da işte çiçek götürüyorlar. Yani şey değil, dikilen çiçek değil de bizzat çiçeklerden getirip çiçek koyuyorlar. Bunlar uygun değil. Hatta ciddi şekilde bu kirletiyor. Kabirleri de kirletiyor. Ecdadımız bunu şöyle yorumlamış. Mesela yaz kış yaprağı dökülmeyen Çam ağaçları, selvi ağaçları bunlar dikilebilir. Veyahut da efendim işte yakınlarına gül, çiçekler dikilebilir canlı olarak ama dalları kesip oraya koymak bunlar doğru değil. Neden? Bir süre sonra bunlar zaten kuruyacaktır ve kabirlerin temizliğine de, yani mezarların da temizliğine engel olmuş olacaktır. Allah için dua etmek lazım vefat edenler için ve ama asıl olan kişinin kendisi vefat etmeden kabire azık hazırlaması, ahirete azık hazırlaması gerekmektedir. Vefat eden kişinin arkasından yemek vermek gerekir mi? Maalesef ülkemizde vefat eden bir kimsenin öyle bir yaygın hale geldi ki yakınları gelenlere yemekler veriyorlar. Tabii son yıllardaki bu salgın hastalıktan dolayı bunlar biraz yasaklandı, insanlar da çekiniyor ama geçmişlerde efendim taziye çadırları bir hafta veyahut da evlerde vefat ettiyse işte 6-7 gün eve geliyorlar, insanlara yemek ikram ediyorlar. Öyle hale gelmiş ki yapmayanlar ayıplamış oluyorlar. Yani babası vefat etti bir kimsenin durumu iyi değil. Çevresindeki insanlara, hatta bazı köylerde köylülere veriyorlarmış. Bunlar yazık, kesinlikle böyle bir şey doğru değil. Yani vefat eden bir kimsenin başkalarına ziyafet vermesi doğru değil. Doğru olan vefat eden kişinin akrabaları, yakınları, komşuları kişinin yakınlarına, acılı olan bu ailelere bir şeyler vermesi, vefat eden kişinin yakınlarının başkalarına bir ziyafet vermesi, yemek vermesi doğru bir uygulama değil. Hatta kişiyi günaha sokar ve hiçbir sevap olmayan işlere yöneltebilir. Bir Müslümanın aynı yerde bulunuyorsa komşuları, vefat eden kişinin komşuları, akrabaları 3 günün içinde taziyede bulunmaları gerekir. Yani ne demek taziyede? Allah'ın emri olduğunu ölümün, herkesin başına gelebileceklerini ve teselli etmek için, yani onu teselli etmek için acılarını paylaşabilirler. Aradan bir hafta geçmiş, bir ay geçmiş, bir sene geçmiş. Bu şekilde uygulama doğru değil. Ancak şöyle olabilir belki. Yani diyelim ki bir şehirde vefat etti kişi, yakın akrabalar 3 gün taziyede bulundular. Hem yemek götürdüler hem de teselli ettiler. Ölümün Allah emri olduğunu, ondan geldik ona gideceğiz diye haber vermeleri. Ama uzakta komşulara telefonla ulaşamamışsa geldiklerinde o zaman da taziyede bulunabilirler ama aynı mahallede, aynı şehirde oturmuş, vefat etmiş kişi aradan bir ay geçmiş, hala da taziyede bulunmaları bunlara uygun bulunmamış. Yani 3 gün içerisinde taziyeyle işler bir hayatın devam etmesi gerektiği tavsiye edilmiş.